Sabah saat 10. Sokakta kimse yok. Tam vlog çekmek için uygun bir zaman. Yasin'le Zeynep evde. Ben de ekmek almaya gidiyorum. Dönüşte de pazara uğrayacağım. Hava soğuk. Sabah 10 da değil ya. Saat 9.30 herhalde. Olması lazım. 10'a geliyor da olabilir. Bana 2 kilo domates verir misin?
Gel böyle. Gel buradan gel kardeşim benim.
Yok yok olsun.
Gel böyle al.
Tamam bu yeter bana. Tamam mı?
Ama bunun resmini çekmişsiniz ya. Üstten çekin. Alo kuş bakışı yapın ona.
Pateni açarım.
Hadi ama giyineceğiz şimdi.
Anne paterim. Ben pateni açarım.
Biz hazırız. Yasin de hazır. Sadece Zeynep hazır değil. Hadi Zeynep.
Anne.
Ama gidiyor. Bak buraları dağıtmış Zeynep'e. Şunu giydireceğim. Şöyle. Pantolon, hırka, kazak. Biraz serin gibi bugün hava. Biraz değil mi? Evet serin. Zeynep gelir misin? Lütfen. Hadi.
Pateni açarım. Pateni açarım.
Çenesi düştü çene. Zeynep lütfen.
Anne ben pateni açarım.
Kadıköy'e gideceğiz. Yasin drone bakacak gene. Mantı yiyeceğiz. Dönüşte de alışveriş yapıp eve geliriz. Biraz fazla oyalanırız herhalde bugün dışarıda. O yüzden Zeynep'e bir tane yedek kıyafet almam lazım. Ama yoldayız. Zeynep uyuyor. Horluyor hatta. Evet, gene trafik, gene trafik. İstanbul'un çilesi. Neyse Allah'tan çok trafik yok. Önce drone bakmaya gideceğiz. Daha doğrusu bu sefer almaya inşallah. Bu sefer alacağız. Oradan sonra mantı yeriz herhalde. Kahve mi içeceğiz, mantı mı yiyeceğiz? Ben kahvaltıda o kadar çok yedik ki şu an hiçbir şey yemem herhalde.
Gerçi ne bir sorun mu?
Anne. Senin babanı gece.
Hı hı. Ne aldık sana göster.
Baba. Hı?
Ne aldık sana? Hı hı. Göstereyim şöyle maket arabaları. Tekno Model diye bir mağaza. Burası değişik bir mağaza. Çok komik.
Anne.
Tamam biraz sonra açacağım. Biraz bekle tamam mı?
Aç.
Güzel şeyler var. Hep maket şeyler var. Çok güzel. Ama onu nerede yiyeceksin şimdi? Açtırdın bana ama. Oturacak yer yok. Yasemin Zeynep şuraya oturtsana.
Gel bakalım.
Çikolatasını yesin.
Sen otursun mu?
Otursun. Ama kayar orada. Size tankları göstereyim.
Dengeni kaybetme ama.
Şu fantom.
Baba. Baba, şeye gideceğiz şunu.
Aha.
Çekip şunu
Zeynep bunlardan alalım mı?
Dev helikopter.
Evet.
Hmm.
Baba aç.
Yine alamayabiliriz belki.
Var mıymış?
Ellerinde olmama ihtimali var.
Niye? Ellerinde olmama ihtimalim var. Fantomların maketlerini yapmışlar Yasin, baksana.
Bak.
<laughs> Değil mi? Onlar değil mi?
Tam çikolatalarını ye. Bunu vereceğim sana.
Bugün de alamazsak daha bayılacağım artık Yasin. Daha da gelmem seninle.
<laughs> Vallahi yok yok.
<laughs> Bakmaya gelmem.
Ya abi ya.
Abi mi?
Benim abi çok şey yaptı yani.
<laughs> Gemi o Zeynep. Gel bakalım neler varmış.
Uygun, çok ucuz ucuz satıyordu.
Bunlar da fantomların maketleri ama uçuyor mu bilmiyorum bunlar.
Servis desteği verdi. Servis desteği vermeyince müşteriler şikayet etti onlar.
Çok tatlı.
Sorun vardı şurada burada. DJI'ye bir şey yapınca DJI'de bu sefer de senden ürün göndermeyecek.
Baba.
Yasemin karar ver.
Ben ne karar vereceğim sen düşün.
Ama sen öyle bir şey yaptın ki şimdi diğerini beklememiz gerekecek.
Elinizi ayağınızı bağladı sizin.
Aynen, şimdi bir şey de demiyor.
<laughs>
Sen karar ver falan diyor.
Yani çıkış yol yok.
Yasin derin hesaplamalarda.
Aşırı oku.
Hangisi daha ucuza gelir diye hesaplamaya çalışıyor.
Oku. Şoku.
Okul mu?
Yes.
<laughs> Evet okul. Bak çok güzel bir okul değil mi?
Kacalara şuradan.
Arkadaşlar mı var içinde?
Yes.
Şuna bayıldım yalnız. Jet gibi bir şey. Su jeti. Ferrari. Hidroplane'miş.
Şurada. Şurada kora.
Ne var orada? Orada bir daha büyük okul varmış.
Arada. Şurada kora, şurada kora, şurada kora.
Evet anneciğim.
İçeri kora.
Karar ver.
Ben bazı çocuğum. Şunu.
Tamam, istediğini boya ama hep siyahla boyuyorsun. Bence başka renkle boyayabilirsin.
Ben uçacağım.
Mantıcıya geldik. Yasinler iş konuşuyorlar. Zeynep'e köfte söyledim. Ben de çiğ börek ve çıtır mantı yiyeceğim. Değil mi Zeynep?
Bir de şey demiyorum ben.
Zeynep'e köfte söyledik. Daha gelmedi. O da babasının yanına gidiyor sürekli. Burası Kadıköy. Çok güzel. Restoranlar falan. Mantı yedikten sonra biraz gezeriz. Yasin'e söylerim. Yasin bu arada Inspire One almaktan vazgeçti. Phantom 3 alacak. Onun da kamerası profesyonelmiş. Aynı görüntüyü çekiyor dediler. Daha ucuza geldi. 4000 liraya falan geldi bize. Öyle. Şimdi buradan dönüşte de onu alacağız. Bir test sürüş uçuşu falan yapacaklar. Oradan da eve gideriz, gidebilirsek tabii artık.
Sadece biraz daha fazla dikkat çekiyor diye şu an.
Ama mekan güzel. Sadece hava çok soğuk. Efendim Zeynep.
Ben o da değil.
Acı kardeşim.
Senin köfteni yapmışlar mı?
Dedi.
Hı?
Anne acı kardeşim.
Ama çok içme. Çok içme. Tuvaletin gelir.
Acı kardeşim.
Tamam artık bırak suyu. Bırak suyu, bırak. Asi çocuk. Şurada Art Deco diye bir yer var. İçeride halılar var. Böyle çok değişik. Oraya bakasım var. Teşekkürler. Zeynep gel, köften geldi Zeynep.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Dunkin' Donutçu gördük. Phantom'u çaldık bu arada. Bagajda. Geçerken hemen çok yakında Dunkin' Donutçu varmış. Ben de çok severim donut, bayılırım. Dunkin' Donutçu da çok fazla olmadığı için gördüğümüz yerde hemen almaya çalışıyoruz.
Elma çocuğum.
<laughs> Yasin gitti almaya. Ne istiyorsun? Tamam al suyunu. Niye attın ki yere?
Çocuğum.
Tamam. Dikkatli ol ama kapağını düşürme, tamam mı? Akşam Dunkin' Donut kahve partisi yaparız. İçebildin mi? Oh, çok yedik ama nasıl yiyeceğiz donut'u bilmiyorum. Umarım yiyebiliriz.
Tamam mı?
Evdeyiz.
Sen şimdi bu uçunca kaçacak yer arayacak.
Şimdi girdik yeni. Yasin.
Ya.
<laughs> Zeynep kendine aldığımızı zannediyor.
Çocuğu içeri yiyordu, yiyordu.
Öyle mi oldu?
Da-da-da-da.
Yine şaşırdı baba.
Akşam oldu ya.
Baba bebene.
Tamam.
Phantom 3 Professional Unboxing.
Şunu bebeğim. Anne.
Aha.
<laughs> Bu da sahibi.
Beşinci kez Bir dakika, bir dakika.
Bu beyefendi.
Bebeğim. Anne bebeğim.
Sana almamış mı? Kendine mi almış?
Ya. Bakalım.
Terbiyesiz.
Neler çıkacak neler.
Kızdım ben ona, kızdım.
Dur bakalım daha bir şey var mı? Bir dakika bekler misin?
Zeynep kırar onu Yasin.
Bunu bir kere çalıştırdıktan sonra sen zaten daha buna yanaşmayacaksın.
<laughs> Bence de. Orada görseydi keşke çalıştığını.
Ya. Şimdi bir kere ama bunu yapayım ki sonra beraber bakalım. Önce
Zeynep çok sinirlendi. Zeynep ama bu oyuncak değil. Sen bunu oyuncak mı zannediyorsun? Edet mi?
bak bu oyuncak değil şimdi.
Hiç oyuncağa benziyor mu? Koy masanın üstüne de baksın.
Şimdi bak, şimdi bak ne olacak şimdi bak. Bekle. Bak şimdi.
Ha, çalıştırma istersen evin içinde.
Yok hayır bekle Zeynep.
Zeynep. Küstün mü anneciğim? Sana almamış mı anneciğim? O küçük maketi de Zeynep'e alsaydın <laughs> keşke. Ne yapıyorsun ya? Kırmızı ışık yanıyor mu?
Evet.
Kahve yaptım şimdi, kahveyle donut yiyeceğiz. Donut'u açayım bakalım Yasin neler almış.
Ben yiyeceğim.
Sen de mi yiyeceksin?
Evet.
Neli aldık bakalım şimdi. Oo, Yasin neli almış.
Ben paylaşacağım.
Güzel mi? Sen pembe mi yiyeceksin? Dur tamam bekle.
Evet.
Ben sana vereceğim. Neli Yasin bunlar?
Ben paylaşacağım.
Çikolatalı, vanilyalı,
Sen şimdi şu baba diyeceğim, sen
Ve kahve.
çilekli.
ben diyeceğim. Sen söylüyorum ben şu baba diyeceğim.
Diğerini bilmiyorum.
Şu anne diyeceğim, şu baba diyeceğim. Şunu ben diyeceğim. Hepsini ben diyeceğim.
Hepsini sen yiyeceksin öyle mi?
Evet. Şu şimdi, şu babacı, şu babacı, şu babacı.
Senin ateşin mi var Zeynep?
Şimdi benim papi.
Biraz sıcak sanki, ateşi var. Tamam ben vereceğim sana, tabağa koyalım tamam mı?
Hani ben gelirim çağ.
Hı?
Ben gelirim.
Getir tabağını ama sen nasıl getireceksin tabağını şimdi? Şimdi kahve donut. Ondan sonra da yatarız artık. Çok yorulduk bugün çünkü. İzlediğiniz için çok teşekkür.
Ben papi diyeceğim, papi. Şurada papi diyeceğim ben.
Tabak mı getirelim?
Evet.
Tamam. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.
Boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la la.